Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün Georgopol'a doğru iniş yapıyoruz ve evet dört, sekiz, on iki kişi var. Güzel. Görünürde on iki kişi var ve şu soldaki ekibi gözüme kestirdim. Hani silah bulabilirsem ilk işim onlardan başlamak olacak. A K M çok iyi oldu. Hemen şöyle alalım. Tamam. Oha oha, ölmemeye yemin etmişsin sen. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Çünkü kaskın yeleğin yokken hani yedi altmış iki mermilere düşmen gerekiyor. Her neyse biz temizliği yapalım. Yani ölmediysen bile canın çok az. Bu arkadaş konteynere gitmeye çalışıyor. Ona da izin yok. Ona da izin yok. Şu an hani mermim çok az ve önümde bir takımdan fazlası var. Bir takımdan fazlası var, evet. Şimdi bu arkadaşı alalım. Böyle şu an var ya bak, tabanca dahil her şeye ihtiyacım var. Sağımda elemanlar loot yapıyor, zıplıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama şu an onları salacağım. Hangarı bir temizlemem lazım. Geliyorum, geliyorum. Acaba kimle çatışıyorsunuz? Gençler selam. Şöyle biri alalım. Hadi, hadi. Takım arkadaşını bayıltıyorum ama adam hala ileride fight yapıyor. O da güzel. Evet, mermim kalmadı gibi bir şey. Tamam. Dostum sen de gel. Çok güzel. Tamam. Bu takımı temizledik. O bu değil, takım arkadaşlarına vurdum ama adam hala ileride fight yapıyordu. Garip. Dönüp bakmadı bile buraya. Önümden bana oynuyorlar. Gelin bakalım. Artık mermimiz az da olsa var. Bunlar evet şu an kaçmaya çalışıyorlar. Ona da izin yok. Kaçamazsınız da. Dostum bir dakika. Tamam. Şimdi. Yok, sanki biri Scar'la sıkıyordu bu şeyden, hangarın içerisinden ama şu an onu göremedim. O loot'u kaybettik. Burada vurduğumuz botta silah var mıdır? Yok. Onda da yok. Her neyse, idare edeceğiz. Şu an önümdeki hangarda biri var. Ve karşı tarafta dolanan arkadaş neyine güveniyor? Ben onu anlamadım şu an. Tamam. Onu aldık. Şimdi. Çok yakın. Bayağı yakın. Sen loot mu yapıyorsun burada? Sen... Oha, bir dakika bir dakika. İkincisini beklemiyordum. Tamam. İki baygın var. Üçüncünün nerede olduğunu biliyorum. Şimdi. Güzel oyun çıkıyor yalnız. Harbiden fightlar biraz kaliteli. Ve bu takımı temizlesem bile hala birileri var. O yüzden benim biraz daha acele etmem lazım. Açıktan oynuyorum bana göstersin diye ama şu an hala göstermiyor.
Evet gördüm, bir dakika. Dostum buradayım. Evet, son mermiyi de sana harcadık. Pompalımız var. Hadi son takım oyuncunuz nerede? Hadi hadi. Burada yalnız ben birini daha bayıltmıştım. O yok piyasada. O bir dakika. Ses yakın. Şu an silah bulamıyorum. Orada arkadaşını kaldırıyor. Tabancamızda da mermi yok. Neyse biraz inansın kaldıracağına. İnan inan. Bence bu kadar yeter. Güzel. on bir kilo aldık ve daha ateş edenler vardı. Hemen sizden silah olarak ne alabiliriz? Buralardan ateş ediliyordu ama şu an ses soluk yok. O gördüm. Dostum bir saniye. Şu ikinizden birini almam gerekiyordu. Tamam, birini aldık. Şöyle bir random bomba salacağım oraya. Bir dakika. Bu V S S nereden çıktı? Dostum. Tamam, senin canın azmış. Güzel. Evet, şimdik. O bayılttıklarımızı oynayacağız. Sesler yakın. Kaldırdı büyük ihtimalle. Gördüm seni. Dostum merhaba. Diğeri de bayağı yakın. Tamam. Mermilerim çok fazla yok. O yüzden hani çok zorlaştırmasanız çok güzel olur. Bir dakika. Lan sen nereden çıktın? Dur. Önümdekini hemen pushlayacağım. Dostum gel. Tamam. O A K M'li arkadaş herhalde pusan bir arkadaş. Oralara bayağı baktık çünkü. Şu botu alalım. Yabancıya gitmeden. Aklım o A K M'li de. Onu oynayacağım. Onu oynayacağım. Onu sağ bırakmak yok burada. Zaten pusuyordu o. O yüzden hani bulamamamız çok normal. Biz gidelim. Adam aramaya devam edelim. Zaten bir kişiydi derken bir saniye. Gel buraya, tamam. Büyük ihtimal buydu. Tamam mı? Ben adamı nerede arıyorum? Adam nerede loot yapıyor? Hızlı bir şekilde bir lootuna bakayım. Geldim. Bir saniye. Kardeşim kaliteli pusuyordun yalnız demin. Hani arkadan vuruyordun beni. Bakalım. Aynen buymuş. Bence miniye geçelim artık. B yedi altmış ikileri de bayağı stok yapmışız resmen. Gidelim. Yukarıda bir jip durmuş ama. Evet tamam. Ses soluk yok diyecektim. Hızlı bir şekilde oynayalım ama ben burada şu an çok vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü alanı köprünün karşısına verecek. Bir dakika. Şuradaki arkadaşı bir temizleyeyim.
Dostum gel buraya. Tamam. Ya alanı köprünün karşısına verecek. O yüzden hani Pochinki'de adam varsa o köprüden gelmek zorunda olacaklar. Ve haricinde daha fazla da takım gelecek. Sadece Pochinki'nin adamları değil. Ben yine şöyle biraz bakayım. Görünürde adam görürsem vururum ama çok oyalanmayacağım burada. Çünkü alan harbiden güzel bir yere attı. Köprü tutarsam çok sağlam fightlar olabilir. Şu an görünürde kimse yok. Aşağı inersem vakit kaybederim. Onların hepsi bana gelecek. Bundan çok eminim. Tabii benden önce köprüyü tutan yoksa. Bir dakika. Ne oluyor orada? Bir dakika, bir dakika. Evet, şimdilik güzel bir şekilde oynayacağız ama şu an benim farkımda değiller. Çünkü farkımda olsa arkadaki arkadaş bana sıkardı diye düşünüyorum. Ve farkında olmaları an meselesi. O yüzden yavaşlar yavaşlamaz işte böyle alacağız sizi. Tamamdır. Sen de gel. Güzel. Tamam, güzel. Allah'tan farkıma varmadılar. Biraz daha yaklaşsaydım aracın sesini duyarlardı. Sizi şöyle bir temizleyelim. Çünkü daha köprüden gelecekler var. Sökülün lootları. Evet, M dört. Artık M dörde geçebiliriz. A K şu ana kadar yapabileceği en iyi şeyleri yaptı. Tamamdır. Sende ne var? Bir sniper yok mu be? Yok. Tamam. Biraz bekleyeceğiz sadece. At şunları. Ne oluyor? Bir dakika. Onlar evet şeyden, kıyıdan gelmiş. Hızlı bir şekilde oynayalım. Geldim. Neredesin? Neredesin? Gördüm. Gördüm. Kafanı gördüm. Dostum alalım seni. Hadi sen tek miydin? Ulan ne umutlarla geldim buraya. Yalnız karşı kıyıda bir tane jip gördüm. Siz de görmüşsünüzdür zaten. Bu demek oluyor ki köprüden gelecekler. Köprüden gelecekler. Hızlı bir şekilde köprüye geri dönüş yapalım. Onları kaçırmayalım. Zaten şurada on bir on iki kişi kaldı. Evet. Alan şu an zaten... Bir dakika. Dostum sen karambolde buradan kaçmaya mı çalışıyorsun ha? Tamam Görkem, sen de tekmişsin zaten. Vurduklarımız hep tek kişi. Orası da garip. Ama yapacak bir şey yok. Daha ne kadar bekleyebilirler? Ben de onu şu an düşünüyorum ama... Lan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Atla. Bu da kıyıdan gelmiş. Güzel. Herkes kıyıdan gelsin. Biz köprüyü boş boş tutalım burada. Neredesin? Gördüm. Şöyle. Öyle random sıkıyorum şu an arkadaşlar. Yok, tamam.
Neredesin sen? Tam burada olman. Bir dakika. Güzel. Tamam. Çok fazla zorlamadın zaten. O ilk spreyi de düşürseydin bir şey demezdim ama kaçırdıysan sıkıntı. Yalnız buraya bir şey gelmiş. Tekne. Demin burada böyle bir tekne yoktu yalnız. O adam hala drop'un başında olabilir. Ya da yüzerek bu tarafa doğru geçiyor. Bekleyelim. O hareket etmeye başladı. Hemen sprey. Tamam. Yanıyorsun kardeşim. Yanıyorsun. Yanıyorsun. Kaç kill geldi? Bir kill. Gene bir kill. Ulan şu bir kill'i bir aşamadık ya. Kimi vursak tek. Evet. Yavaştan şöyle alanı ortalayalım. Hala bir ümit şu köprüden birilerinin gelmesini bekliyorum. Yok. Ne umutlarla gelmiştik buraya halbuki. Alanda bekleyeceğiz zaten. İki kişi kaldı. Yalnız oradaki buggy normal değil bu arada. Bir dakika. Gördüm. Tamam, demek ki buraya pusmuşsunuz sizi çakallar. Şu bombayı şöyle delikten atabilirsek. Bomba değil de aslında o kulübe çok küçük bir kulübe. Şu molotofa gidebilirler. Güzel attık molotofu. Bu arkadaş tabii akıllılık etti. Akıllılık etti. Yalnız bu buzulları neden benim yanıma atarsın? Birini molotofla aldık. Yalnız onlar da bu tarafa bomba sallıyor. Şöyle bir tık geriden oynarsak daha güzel olur. Bende bomba bir şey kalmadı. Evet, o da gitmedi. Çok güzel. Şu an on numara oynuyoruz. Daha sisi bile atamadım. Bir dakika. Evet, işte bu kadar. Oradan işte o çık giri yapmayacaksın. Gidiyorsan tam gideceksin. Geri dönmeyeceksin yani. Her neyse, yirmi beş kill'lik çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Bakalım hasarımıza da bakalım gerçi. Evet, üç bin yedi yüz küsürlük bir hasarımız var. Gayet güzel bir maçtı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.